Herkese merhaba, ben Selin. Boğaziçi Üniversitesi Psikoloji Felsefe Çift Anadal mezunuyum ve şu anda Amerika'da psikoloji doktorası yapıyorum. Şimdi zaten psikoloji doktorası yapan bir insan olarak ben psikoloji aşığı bir insanım. Fakat Boğaziçi'ne benim girişim aslında felsefeden. Yani benim puanım zamanında Boğaziçi psikolojiye yetmemişti ama Boğaziçi olsun istemiştim. Onun için biraz risk alarak felsefe yazmıştım. Daha sonra çift anadala başlayıp hem Boğaziçi hem de felsefe mezunu oldum. Ve şu anda psikoloji alanından ilerliyorum. Ben genelde doktora başvurularıyla alakalı videolar çekip koymuştum. O süreç hakkında fikir vermek amaçlı. Ama bir şekilde mesela Instagram'dan falan özel mesajlardan, DM'lerden felsefeye girsek psikoloji ÇAP nasıl oluyor? Boğaziçi mi olsun, başka bir üniversite mi olsun psikoloji diye gibi sorular geliyor her tercih dönemi öncesi. Ben de belki fikir verir, yardımcı olur diye buna da alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi şöyle, benim üniversite senemde çok zor geçti. Ben sayısal okumuştum. Genetik mühendisliği istiyordum açıkçası. İnsan beynine hep çok ilgim vardı ama psikolojinin ne olduğunu pek bilmiyordum. Hatta şu anda da gördüğüm çoğu lise öğrencilerin, özellikle lise 1, lise 2, lise 3, artık lise 3 belki değildir de genelde psikoloji hep klinikle bağdaştırılıyor. Yani psikoloji okursanız hep klinik psikoloğ olacakmışsınız gibi bir algı var. Bende de öyle bir algı vardı lise 1-2'deyken. Psikolojinin hiç insan beyninde araştırabilen, işte bilişsel, neuroscience, sinir bilim bu tarz alanların olabileceği bir bölüm olarak düşünmemiştim. Ben bunu lise sonda öğrendim. Yani işte bu bilişsel, kognitif, neuroscience, davranış ve beyin, bunların araştırmalarını da psikoloji okuyarak, hatta işte psikoloji doktorası yaparak yapılabileceğini. Öyle olunca ben son yılımda eşit ağırlığa geçtim sayısaldan. Boğaziçi psikoloji isteyerek. Ama tabii ki o dönem o kadar kolay geçmedi. Sınav stresi hepiniz yaşıyorsunuzdur, yaşamışsınızdır. O 2 saat 40 dakikaydı bizim YGS, LYS vardı. Şu an sanırım sınav sistemi yine değişmiş. Ama o kadar kısa bir süre içerisinde o kadar büyük bir baskı herkesin yapabileceği bir şey değil. Şu anda istemediğiniz bir sıralama almış olabilirsiniz. Kafanızdakinden çok daha düşük bir puan almış olabilirsiniz. Öncelikle hayatın sonu değil. Ben çok üzülmüştüm. Gerçekten çok yıkıldığım bir dönemdi. Söylemesi kolay biliyorum, yaşayarak muhtemelen çok da hayatın sonu olmadığını fark edeceksiniz inşallah. Benim mesela o dönemde şöyle bir ikileme girdim. 5000. olmuştum sanırım. Boğaziçi Psikoloji ilk 2000'de alıyordu. Şu an daha da üstlere çıkmış diye duydum. Felsefe ilk 8000'de alıyordu. Yani puanım Boğaziçi felsefeye yetiyordu. Psikolojiye yetmiyordu. Şimdi psikoloji çok istiyorum. Benim kafamda kesinlikle herhangi bir üniversitenin, başka üniversitelerin psikoloji bölümüne giderim diye düşünmüştüm. Fakat üniversitede işte gezmeye İstanbul'a gittiğim zaman yani Boğaziçi gerçekten her şeyiyle kendine aşık eden bir üniversite. Benim açıkçası risk alarak Boğaziçi yazmamın sebepleri, üniversite sadece akademik, yani bölüm olarak değerlendirmiyorum. Siz orada sadece aldığınız derslerle kendinizi yetiştirmiyorsunuz. O 18-22 yaş arası, hatta işte 25'e kadar insanın kişiliğinin de geliştiği bir dönem ve çevre çok önemli. Yani sizin etrafınızda sizi besleyen, sizin vizyonunuzu açan, zeki, sosyal, anlayışlı, insani, yani her şekilde iyi bir çevrem olsun istemiştim. İşte öğretmenlerin, öğrencilerin karşılıklı insancıl birbirine yaklaşımları, tavırları, sizi bir birey gibi hissettirmeleri ve saygı çerçevesinde her bir işinizin hallolması. Tabii ki her üniversitede öyle bir çevre söz konusudur. Ama Boğaziçi'ninki ekstra duyduğum ve ekstra içinde yer almak istediğim bir kültürdü. Kendimi öyle bir ortamda şekillendirmek, yetiştirmek gerçekten çok istediğim bir şeydi. Bütün bunlar bana tabii ki Boğaziçi'ne, zaten kampüsünün yeri, kampüsü. Yani içinde olmak istediğim bir kültür, bir okuldu. Öyle olunca ben risk alarak felsefe yazdım.
Bu arada ilk başta zaten felsefe yazacağımı düşünmemiştim. Ben psikolojiyi çok sevdiğim için PDR bölümü vardı. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik. Dedim ki tamam, hani sonuçta psikolojiye ilgim var. Belki oradan bir yolumu bulurum. Daha sonra okulu gezmeye gittiğim zaman şöyle bir şey öğrendim. Oradaki kişinin adı da neydi, kimdi bilmiyorum ama gerçekten hayatımı değiştiren bir bilgi. Bana dedi ki PDR eğitim fakültesinde, felsefe fen edebiyat fakültesinde. Benim kafamda şöyle bir şey vardı. Ben Boğaziçi'ne gireyim, psikolojiye geçiş yapmaya çalışırım diye düşünmüştüm. Onun için hani PDR olsun. Zaten hani ilk yılımın sonunda geçiş yaparım herhalde. Bütün amacım o şekilde. Bana dedi ki çocuk, eğer geçiş yapamazsan PDR Eğitim Fakültesinde ve Psikoloji Fen Edebiyat Fakültesinde ve fakülteler arası ÇAP olmuyor. Yani eğer sen felsefe yazarsan ve felsefeye gelirsen ve geçiş yapamazsan sen psikolojide çift anadal yapabilirsin, ÇAP yapabilirsin. Yine psikoloji okumuş olursun. Ama eğer PDR okursan PDR'den psikolojiye ÇAP yapman fakülte farkı var. ÇAP zor olabilir, imkansız olabilir demişti. Öyle olunca şimdi benim kafama ilk defa bir felsefe fikri geldi. Ama şimdi çok zor bir karar. Çünkü ben bir tek felsefeyi lisede dershanede görmüşüm. Yani lisede bile görmemişiz yani. Dershanede 5 soru mu çıkıyordu? Sayısalken çok kısa görmüştük. Yani sonra eşit ağırlığa geçince biraz daha fazla ders sayımız artmıştı ama böyle full felsefe tarihi, işte şu ne demiş, bu ne demiş. Çok sıkıcı, çok böyle hiç hoşuma gitmeyeceğini düşündüğüm. Bir de o zaman işte sayısal okumuşuz, siyah beyaz görüyoruz her şeyi. Felsefe ne ki? Asla okuyamam herhalde diye düşündüğüm bir bölümdü. Ama bir yandan başka bir şeyde puanım yetmiyor ve Boğaziçi olsun istiyorum. Sonra Yıldız Silier'in, bulursam onun linkini bırakayım. Bir videosunu izledim YouTube'da. Felsefeyi anlatan. İlginç geldi. Şimdi benim felsefe yazmamın sebepleri şöyle. Öncelikle dediğim gibi geçiş yapma ilk seçeneğimdi, ilk odağımdı. Onun dışında Boğaziçi Felsefe'nin web sitesine giderseniz eğer yıl yıl hangi dersler almanız gerektiği yazar üniversite hayatınız boyunca. Şimdi felsefeye gidip baktığınız zaman şöyle bir güzellik görüyorsunuz ki felsefenin seçmelisi çok fazla. Bu ne demek? Yani siz bir dönem içinde 5-6 ders almanız gerekiyorsa bunun 1-2 tanesini felsefe zorunlu dersleri dolduracak. Geri kalanları ya felsefe seçmelisi, işin güzel tarafı ya da komple seçmeli. Yani diyor ki sana istediğin her yerden ders alabilirsin. Fizik, biyoloji, psikoloji, sosyoloji ne istersen bu dersleri alabilirsin ve bu ekstra büyük olmayacak. Mesela atıyorum ekonomi gibi, işte işletme gibi veya daha ders yoğunluğu ağır bir bölümdeyseniz eğer dönem içinde 5-6 ders alıyorsanız bunun 5-6'sını zaten sizin bölümünüzün dersleri zorunlu olarak dolduruyorsa böyle bir esnekliğiniz olmayabilir. Felsefenin güzelliği seçmeli ders sayısının fazla olması. Bunun şöyle bir avantajı var. Ben mesela ÇAP yaptım. Yani 2 bölüm okudum ve 2 bölüm okurken genelde herkes okulu uzatır veya işte dönemde 7-8 ders alırsınız. Çok daha ağır bir programdır tek bir bölüm okumaktansa. Ama felsefeyle okumak ben çok açıkçası çift anadal yapıyormuş gibi hissetmedim. Çünkü zaten ben bütün bu felsefenin bana sağladığı istediğin her bölümden ders seçebilirsin şeylerini psikolojinin zorunlu derslere doldurdum ÇAP programına başlayınca. Öyle olunca böyle ders sayımda aşırı bir artış da yaşanmadı. Beni çok yoran, çok sıkan bir program da olmadı. Geçiş ve ÇAP süreci nasıl oluyor onu anlatayım. Siz her türlü bir yıl okumak zorundasınız. Yani bir yıl kendi bölümünüzü okumak zorundasınız. ÇAP'a başvurana kadar veya geçişe başvurana kadar o iki döneminizde olabildiği kadar psikoloji dersini almanız çok önemli. Bu da şu demek oluyor. Sizin ilk döneminizde psikoloji 101 bir şekilde almış olmanız gerekiyor ki çünkü çoğu ders psikoloji 101'e bağlı dersler. Yani siz psikoloji 101 almadan atıyorum sosyal psikoloji, learning gibi dersleri alamıyorsunuz. Bunlar birbirine bağlı dersler. Benim çakışmam vardı bir felsefe dersiyle. Yani bir saatler çakışıyordu. Hatta 2 saat mi çakışıyordu? Benim danışmanım ilk başta almamı istemedi. Dedi ki daha ilk yıldasın, üniversiteye yeni geçmişsin. Çakışmalı ders çok zordur çünkü yani kopabilirsin Senin açından sıkıntı olur. Tavsiye etmiyorum, onaylamıyorum programını demişti. Hani psikoloji 101 alamazsın demişti. Ben şimdi yıkıldım çünkü psikoloji 101 alamazsam bir sonraki dönem daha fazla psikoloji dersi alamam. O da başvuruda sadece psikoloji 101 olarak başvurmuşum demek. O da çok istenilen bir başvuru değil. Onun sebebi de şu, şimdi psikoloji bölümü de doğal olarak şunu görmek istiyor. Sen yeteri kadar birden fazla, yani ne kadar çok psikoloji dersi aldıysan bu senin psikoloji o kadar tanıdığını gösteriyor. O da şöyle, sen bu geçiş veya ÇAP kararını psikolojiyi tanıyarak vermişsin gibi bir izlenim yaratıyor. Onun için ben bir tek 101 ile başvurursam kimse beni almaz yani. Bir tek 101 almışsın, sen yeteri kadar ders aldın mı ki psikolojiyi tanıyor musun ki gibi bir algı olabilir. Bir de zaten onların notlarına da bakıyorlar. Yani psikoloji derslerini neyle, hangi harf notuyla geçtiğin. Bir kriter yok yani ortada. 101 dersin A ile de geçmiş olabilirsin ama başka hiç ders almamışsın. Neye göre değerlendireceğiz gibi bir şey yaratabilirdi. Öyle olunca ben advisor'ıma o dönem felsefeden böyle yalvar yakar dedim, lütfen izin verin. Çakışma da olsa ben bir şekilde hallederim. Bana bir şekilde izin verdi. Ben o şekilde 101 aldım. Tabii ekstra böyle ben derslere gidemiyorum. Ve hani felsefe kendi bölümümün kendi zorunlu dersi, 101 seçmeli dersim psikoloji. O dönem şey açısından iyi olmuştu. Mesela 101 kitabını bayağı bir okuyup bayağı bir kendimi kasmıştım. O da daha sonraki mülakatlar için bence etkisi olmuştur. Onun için şimdi ilk kriterimiz geçiş yaparken veya ÇAP düşünüyorsanız psikolojiyle alabildiğiniz kadar psikoloji dersi alabilmeniz ve bu dersleri iyi notlarla geçmeniz. Yani siz AA ile geçmeye bakın bu dersleri. BA'dır, BB'dir. Bunlar belki şey yaratır. ÇAP yapmak istiyorsun, psikolojiye geçmek istiyorsun ama hani başarılı mısın psikolojide gibi bir soru işareti olmasın. GPA bakılıyor. Benim mesela GPA'm 3.97 idi veya 3.90 civarı bir şeydi. Yani aldığım bir 10 ders arasında ilk yılın sonunda hepsi AA'ydı. Bir tane A'm vardı sanırım. Eğer GPA'niz 3.5'un üstündeyse, 3'ün üstündeyse işte A 3.80'miş, 3.90 değil. Niye 3.90 değil? Psikoloji departmanının böyle küçük rakamlara takılarak eleme yapacağını sanmıyorum. Bakacakları tek not sizin psikoloji derslerini neyle geçtiğiniz olabilir. Şimdi ben bir geçiş bir de ÇAP kriterleri, o süreci ikiye ayırayım. Şimdi geçiş yapmak istiyorsanız dediğim gibi bir transkriptiniz, yani işte kaç psikoloji dersi aldınız, neyle geçtiniz, genel GPA'niz ne, ona bakılır. Bir de bilim sınavı olur. Bilim sınavı yazılı bir sınav. İşte 5 soru vardı benim dönemimde. Üçünü seçip İngilizce işte bir sayfa atıyorum, işte benim hatırladığım Piaget'in mesela developmental teorisi nedir? O stage'ler, onları açıkla. Neuroscience'dan bir soru vardı. Yani psikoloji 101'in, yani genel psikoloji konseptlerinin veya teorilerinin senin açıklamanı bekledikleri bir bilim sınavı yazılı. Öyle bir kriter vardı, o kadardı. Ve o dönemde işte ben geçişe de başvurmuştum. Bir kişi aldılar, beni almadılar ve yıkıldım. Çünkü felsefeyi ne kadar seviyorum, sevmiyorum çok bunu düşünmüyordum. Tek amacım hani ben psikoloji istiyorum, psikoloji okumak istiyorum. Onun için geçiş tabii ki. Yani neden ÇAP yapayım, felsefe de okuyayım ki diye düşünmüştüm. Ve hiç aklımda ÇAP yapmak yoktu açıkçası. Yani geçişe çok odaklanmıştım. Alınan arkadaşın yaz okulunda da psikoloji dersleri varmış. Sanırım psikoloji dersi almanın bir avantajı oldu. Neyse, her şeyde bir hayır vardır diyerek daha sonra ben tabii bitmiş bir halde ne yapsam diye düşünüyorum. Daha sonra baktım ki çift anadalların başvuruları daha kapanmamış. Yani hala başvurabiliyorum. Dedim ki çift anadala başvurayım. Belki psikolojiye çift anadal yaparım. Çift anadalın süreci şöyle. Siz yine transkriptinize bakılıyor. Yani yine psikoloji dersleri almış mısınız? Bunları neyle geçmişsiniz? Onun dışında bir niyet mektubu yazıyorsunuz. Statement of purpose gibi, neden ÇAP yapmak istiyorsun? Bir iki sayfa. Bir de daha sonra sözlü mülakat var. İki hoca vardı benim Mülakatımda biz böyle 30 kişi falan psikoloji departmanında bekliyoruz. Bütün gün sürmüştü sanırım o mülakat. İngilizce iki hoca böyle neden psikoloji ÇAP istiyorsun? Zaten siz girmeden sizin yazdığınız o niyet mektubunuzu okuyor oluyorlar sizi çağırmadan. Onun üzerinden sorular sorabiliyorlar. O şekilde bir mülakattı. Benim girdiğim senede şöyle bir şey oldu. Yine bir kişi aldılar. 30-40 kişi başvurmuştu. Eğer risk alıp Boğaziçi yazacaksanız psikoloji isteyerek ama başka bir bölüm. Bize o dönem şey demişlerdi. Belki hiç kimseyi almayacağız. Yani belki sıfır öğrenci alınacak. Kontenjan problemi yaşıyorlar. Yok sanırım her yıl kontenjanları artıra artıra ilerlediği için artık sınıf kapasiteleri, yani psikoloji bölümünde o kadar çok öğrenciyi barındıracak bir kaynak yok sanırım. Onun için ekstra öğrenci alımını engellemeye çalışıyorlar. Bazı dönemlerde hiç almayacakları olabilir. ÇAP açmayacak olabilirler. Geçiş hiç açmayacak olabilirler. Yani bir kişi bile almayacak olabilirler. Ama açarlarsa bile dediğim gibi benim zamanımda bile sadece bir kişi almışlardı. Yani geçiş veya ÇAP yapamama ihtimalinizle girin. Dediğim gibi oransal olarak düşük bir olasılık. Senede bir kişi alındığı için. Ama şimdi neden felsefe ve ÇAP işin güzelliklerinden bahsedeyim veya benim mesela ÇAP kabulümde olmasaydı ne yapardım ondan bahsedeyim. Şimdi öncelikle felsefe okuduğum için çok mutluyum. O kadar güzel bir bölüm ki bence herkes bir noktada felsefe okumalı. Özellikle bilim felsefesi, yani Philosophy of Science dersleri çok aldım ben okurken. Bütün felsefe seçmelerimi neredeyse Philosophy of Science, yani bilim felsefesinden aldım. Ve zaten eğer siz psikolojiyi klinik olarak düşünmüyorsanız ve araştırma, yani benim yaptığım gibi bir akademik kariyer düşünüyorsanız, bilişsel gelişim, neuroscience, sinir bilim, bu alanlarda araştırmacı olarak ilerlemeyi düşünüyorsanız bir doktora yapıp, zaten bilim felsefesi o kadar besleyici bir alan ki akademide veya işte bilimle uğraşmak isteyen herkesin kesinlikle alması gereken materyal. Onun dışında felsefe hocaları benim tanıştığım en kıymetli insanlardan. Öğrencilere çok saygı ve sevgi söz konusu bölüm içinde ve çok destekleyiciler her alanda. Yani dediğim gibi ben şu an Boğaziçi felsefenin bir parçası olmaktan çok gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Hatta işin komik tarafı ben işte 2020 mezunuyum. Felsefeyi bölüm birincisi olarak bitirdim. Yani hiç sevmediğimi düşündüğüm, keşke psikolojiye girsem diye böyle bir basamak olarak gördüğüm bölüm birincilikle bitirdim ve gerçekten çok çok sevdim. Lisede felsefe eğitiminiz nasıldı, ne gördünüz, hala var mı bilmiyorum ama felsefe tarih gibi değil. Mantık gördüğünüz, argümanları mantıksal çerçevede değerlendirdiğiniz, eğer münazarayı seviyorsanız çoğu dersimizin kaynağı münazara tarzıydı. Yani bir bakış açısını bir şekilde savunabilmek, daha sonra aynı konuyu tam tersi bir açıdan tekrar savunabilmek. Yani tamamen bu düşünce ve argümantasyon üzerine sizi eğiten bir bölüm. Yani bir şeyi ezberletmektense, yani sizi sorgulamaya iten, gerçekten düşündüren, yani dediğim gibi mantık bilmek, formal mantık bilmek. Matematikte görmüştük lisede sanırım, işte De Morganlar falan. Gerçekten düşünce yapısını geliştiren bir bölüm olarak görüyorum ben felsefeyi. Eğer puanınız felsefeye yetiyorsa ve psikoloji istiyorsanız dediğim gibi yani ben bu yolu tercih ederek çok memnun kalmıştım. Ama şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Geçiş yapamama veya ÇAP yapamama ihtimaliniz çok yüksek oransal olarak. Yani yılda bir kişi alındığı için maksimum. Ve eğer siz geçiş veya ÇAP yapamayacaksanız, yani sadece felsefe okuduğunuzu düşünelim. Bunu da kabullenmiş olmanız gerekiyor bu riski alacaksanız. Ben bunu şöyle kabullendim. Lisans çok şey, her şeyin ilk adımı. Yani asla belirleyici bir şey değil. Felsefenin o kadar çok seçmeli dersi var ki eğer ben kabul alamasaydım benim kafamda şöyle bir şey vardı. Bütün Geçmedilerimi psikolojiden almak. Onun şöyle bir zorluğu var. Bunu da bilerek girin. Bazı psikoloji dersleri, yani PSY kodlu dersler, işte kognitif psikoloji, developmental psikoloji, yani psikolojinin kendi dersleri psikoloji öğrencilerine açık ama başka bir departmandan almak isterseniz, yani felsefe okurken bir psikoloji dersi almak isterseniz herkese açık birkaç dersi var. İşte learning veya işte psikoloji 101 gibi. Ama işte istatistikler mesela çok önemliydi veya işte bölümün kendi dersleri sadece bölüme açık ve dışarıdan çok az öğrenci kabul ediyorlar. Onlar da haklı çünkü hani test sınavlar değil, bir hocayı düşünün. Yani zaten 30-40 hatta şimdi 60 olmuş galiba. Yani kontenjanlar zaten çok artmış. Her bir öğrenci de birebir ilgilenmeye çalıştıkları, iyi bir eğitim vermeye çalıştıkları bir bölüm. Daha fazla arttırmak istemiyorlar öğrenci sayısını ki herkesin eğitim kalitesinden emin olsunlar. Öyle bir durumda da şöyle bir zorluk yaşayabilirsiniz. Psikoloji dersi almak istersiniz. Consent deniyor işte Boğaziçi'nde. Eğer bir ders alamadıysanız, sistem izin vermiyorsa almanıza, ki o da izin vermeyecektir psikoloji bölümünden olmadığınız için. Sizin ders veren hocaya consent, yani bir metin atmanız gerekiyor. Bana izin verir misiniz, bu dersi almak istiyorum diye. Kabul görme olasılığı biraz düşük. Ama dediğim gibi benim kafamda şey vardı. Sadece felsefe mezunu olsaydım kesinlikle psikoloji master'ı yapmaya çalışırdım. Doktor öncesi bir master'la eğitimi biraz bağlamaya çalışırdım. Kendimi geliştirmeye çalışırdım psikoloji alanında. Yine psikoloji doktorasına belki bu kadar hızlı olmazdı. Belki birkaç yıl sonra, belki daha da sonra olurdu ama dediğim gibi yani eğer şu an puanınız Boğaziçi psikolojiye yetmediyse hayatın sonu değil, bir şekilde yolunuzu bulabilirsiniz. Başka bir üniversitenin psikolojisini yazmama konusunda da dediğim gibi yani ben Boğaziçi felsefede okuduğum için çok mutluyum. Bana çok şey kattı düşünce yapısı olarak. Ben çok mutluyum. Felsefe psikoloji birlikteliği çok da güzel bir ÇAP programı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bilimle ilgilenecekseniz, yani sonrasında akademik kariyer düşünüyorsanız ya klinik düşünüyorsanız da bence. Yani felsefeyi her şeyin yanına bence koyabiliriz. Çok da ilginç geliyor şu an bana bu felsefeyi böyle sevgiyle anlatmam. Çünkü gerçekten benim felsefe yazışım çok zor bir dönemdi. Ama dediğim gibi yani o süreç bu şekildeydi. Eğer siz de düşünüyorsanız sorular sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım. Umarım istediğiniz gibi olur. Başarılar şimdiden.